Ne oluyor lan?
Gülşen.
Abla galiba suyum.
Hey, yapma. Tamam galiba doğum başladı gel. Gel yavaş yavaş gel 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 tamam sakin.
Hastaneye götürelim Aslı kızı.
Tamam ne hastanesi? Hastane çok uzakmış buraya götürene kadar yolda doğurur bu kız. Sen git bana çabuk sıcak su getir. Git uzan kızım.
Ne suyu? Nereden çıktı su?
Sıcak su getirir misin hemen? Bakma öyle hemen suratıma hadi.
Su nereden bulacağım ben şimdi kardeşim?
Tamam. Uzan. Uzan aç bacaklarını. Aç bacaklarını. Şimdi derin derin nefes al. Sakin ol.
Abla korkuyorum ben.
Tamam korkma. Korkma sakin ol. Derin derin nefes alıp veriyorsun. Tamam mı? Kısa kısa bak benim yaptığım gibi. Ikın dediğim zaman ıkınacaksın. Ya da sancı geldiğinde iteceksin. Tamam bekle. Bekle şunu altına serelim onu. Tamam aç bakalım bacaklarını. Ferhat neredesin? Gel. Hay Allah. Kibarlığın sırası mı şimdi? Niye kapı çalıyorsun? Aç işte.
Olur mu bunlar?
Olur olur. Hadi bana temiz havlu getir şimdi.
Aslı nereden bulacağım kızım ben havluyu?
Bulursun. Ben ben bakma suratıma bulursun. Hadi aslansın sen yaparsın hadi.
Abla. Abla çok korkuyorum.
Tamam korkma. Korkma korkma nefes alıp vermeye devam et tamam mı? Sadece nefes alıp vermeye devam.
Olacak yer mi be kardeşim? Aslı aç.
Tamam geldim. Ver.
Sıkıntı var mı?
Kordon dolanmış ama halledeceğim.
Yaparsın sen, her türlü yaparsın hadi. Yani ben inanıyorum yani sana, harbiden inanıyorum.
Geldim. Geldim. Gülşen. Gülşen bana bak. Gülşen.